Haberler nokta com stüdyosundan merhaba. Bugün herkesin yakından tanıdığı ve sevdiği psikiyatrist Profesör Doktor Arif Verimli ile depresyonu konuşacağız.
Evet.
Arif Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Ee, hocam günümüz dünyasında sıkça rastlanan bir hastalık türü olan depresyonu konuşacağız bugün. İlk olarak hocam temel bir soruyla başlamak isterim. E, depresyon belirtileri nelerdir? Bu belirtileri kendilerinde hisseden e, izleyicilerimize neler tavsiye edersiniz?
Ee, depresyon belirtileri öncelikle sırayla sayayım. İnsanın ruh halinde ciddi bir çöküş, ciddi bir isteksizlik, çok ciddi bir umutsuzluk ve beklentisizlik, moralsizlik, isteksizlik, halsizlik, ya yemek çok yeme ya hiç yemek yeme, ya aşırı uyuma ya hiç uyuyamama ve çok ciddi bir sıkıntıdan gezinme diyebileceğimiz bir tablo.
Az.
Ya da o depresyon içerisinde olan kişinin retardasyon dediğimiz yatağını hiç terk etmemesi tarzında ortaya çıkan bir rahatsızlıktır. Bunun içerisinde depresyonun en önemli belirtilerinden bir tanesi de e, yaşamanın zor gelmesi, e, yaşamın ağırlıklarını kaldıramamak tarzındaki bir e, ruh haline bürünme, ağır bir suçluluk duygusu, dünyanın başına gelmiş olan felaketlerin sorumlusu olarak da kendini bilme tarzında derinleşen depresyonda ortaya çıkan belirtiler.
Hocam tabii bu saydıklarınız, yani depresyon hastalığına yakalanan kişilerin e, sergiledikleri aslında davranış ve tutumlarından bahsettiniz.
Evet, evet.
E, aslında hocam e, tabii biz araştırma yaparken e, bu depresyonun bir duygusal yanından ziyade beyinle alakalı olduğunu gözlemledik. Sizin de zaten buna yönelik bir söylemleriniz var. E, bu konuyu biraz açabilir misiniz hocam?
Ee, şimdi e, özellikle şunu şöyle söylemeliyim. Lütfen e, izleyenlerimiz e, bir buzdağı olarak düşünsünler. Buzdağı olarak düşündüklerinde buzdağının gözle görülen kısmı onda biri kadardır. Onda dokuzu da suyun altında kalır. Uzaktan bakanlar, izleyenler, kanaat belirtenler sadece ve sadece buzun e, suyun üstünde kalan onda birlik kısmını değerlendirirler. Oysa e, buzun suyun altında kalan kalın buz tabakası daha önem taşır.
Özellikle tedavi eden ajanların, tedavi eden ilaçların ortaya çıkması, tedavi eden ilaçların etki mekanizmalarının açıklanması, beynin çalışma sistemi, beynin bir bilgisayarı andırır, on milyarı aşkın hücrenin yaptığı bağlantılardaki kimyasal maddelerin varlığı son derece önemlidir. Ee, o kadar çok kimyasal madde işin içine girer ki özellikle serotonin grubu, serotonin kimyasalı, norepinefrin grubu, bazen do- dopamin grubu gibi başta olmak üzere pek çok kimyasal ajan devreye girer. Bu kimyasal ajanlara transmitter denir. Bunlar iki sinir hücresi arasındaki elektriksel iletişimi sağlarlar. Dolayısıyla mutluluk hormonu denmesinin altında yatan sebeplerden birisi serotoninin, serotonin azlığının tedavi edilmediyse edilmesiyle depresyonun ortadan kalkmasını anlatırlar. Ama mutluluk hormonu diye de bir isim de aslında yoktur.
Hocam biraz da isterseniz depresyonun türlerinden bahsedelim. E, majör depresyon, kalıcı depresif bozukluk, doğum sonrası depresyon, psikotik depresyon, mevsimsel afektif bozukluk, e, bipolar bozukluk, durumsal depresyon. Hocam bunlara kısaca değinme şansımız olabilir mi acaba?
Şimdi on iki on üç tür depresyon çeşidinden bahsettim.
Evet.
Ee, onlar geniş bir aile semptomlar grubu olduğunu söyledim. Depresyon kendisi bizatihi bir hastalık olmayıp bir takım belirtiler topluluğudur. Bunlar içerisinde hangileri var onu sayayım.
Tabii.
Özellikle çok, çok tanınan bir şey, Türkçe iki uçlu hastalık dediğimiz, halk diline de geçen bipolar hastalığın depresif hecmesi. Bu depresif hecme şöyle bir şeydir. Bir paranın iki yüzü gibi. Aynı kişide bir dönem depresif hecme gözükürken bir süre sonra manik hecmenin gözükmesi tarzında ortaya çıkar.
Hocam çok özür diliyorum. Yani bir moddan diğerine hızlı bir şekilde geçiş olarak da tanımlayabilir miyiz bipolar hastalığını?
Ee, hızlı bir geçiş yanlış anlaşılır. Bunun hızlı geçenleri var.
Hı hı.
Ee, birbirine geçmeye e, sirküler biçimde takip edenleri var, dalgalanma tarzında olanları var.
Hı hı.
Ee, e, yani onlar çok çeşitli şeyler. E, bipolar hastalığın depresif hecmesi. Depresif hecme, yılın bir döneminde depresyon geçirirken öbür yıl zamanı gelince manik bir hecmenin gösterilmesi. Aynı kişide ama. Dikkatinizi çekiyorum.
Evet.
Bu bir. İkincisi, e, majör depresyon diye tarif edilen e, e, rahatsızlık grubu ise bu e, bipolar hastalığın e, depresif hecmesini tarif edebilir. Unipolar, tek uçlu depresyonun depresif hecmesini tarif edebilir. Dolayısıyla majör depresyon bir anlamda depresyonun ağırlığıyla ilintili bir sınıflama biçimidir.
Hı hı.
O depresyon ağırlığı söz konusu olduğu zaman hafif, orta, şiddetli, psikotik ve melankolik depresyon olarak böyle sıralanırlar ve bunlar da kendi başlarına göre değişik belirtiler gösterebilirler.
Hı.
Özellikle psikotik depresyonları başka türlü hastalıklardan ayırmak kolay değildir. Melankoliyi ayırabilirsiniz, şiddetli depresyonu ayırabilirsiniz, hafif ortayı ayırabilirsiniz. Diğerleri bazı bazı zorluklar gösterir. Depresyonun diğer çeşitlerine gelince örneğin doğum sonu depresyonları var. Doğum sonu depresyonları. Bunlar doğumdan sonra ortaya çıkan tipik majör depresyon hecmesi tarzında yaşanan bir depresif tablodur. Bunun tedavi edilmesi aylar sürer ve çocuğun ihmaline kadar götürebilir.
Peki hocam doğum sırasında bu e, depresyon türü oluşuyor mu?
Dolayısıyla
Yani illa doğum sonrası mı e, oluşması lazım bu hastalığın, yoksa doğum sırasında da oluşuyor mu?
şimdi doğum sonu depresyonları ayrı bir antite olarak bilinir.
Hı hı.
Aslına bakılırsa bu doğum sonu depresyonu mudur? Yoksa ileride tekrarlayacak olan tekrarlayıcı depresyonun ilk depresif göstergesi midir? Bunu zaman gösterecektir. İlerleyen zamanda, doğum olmayan zamanlarda.
Hı hı.
Dolayısıyla ilk defa doğum tetiklemiş olabilir hadiseyi. Biz buna doğum sonu depresyon diyoruz o gün için, ama daha sonra ileride bir başka depresyon görürsek aynı kişide tekrarlayan tipte depresyonun depresif parçası demek daha doğru oluyor.
Hı hı. Evet. Ee,
Ee, sonra kısa depresif hecmeler dediğimiz üç günlük, beş günlük, bir haftalık e, gelen depresif hecmeler var. Kronik depresyonlar var. Dirençli depresyonlar var. Ee, hafif derecede olup da iki yılı daha aşan distimi dediğimiz depresyonlar var.
Yani e, bundan başka e, geç luteal devre disforisi diye bildiğimiz özellikle hanımlara özel bir durum.
Hı hı.
Hanımların malum günlerinden üç gün önce başlayıp, dört gün önce başlayıp, malum günden iki gün sonra biten e, kötü bir ruh halinin yaşandığı ve her adet döneminde görülen rahatsızlıklar var. Bunlar da depresyonun bir parçası olarak ele alınmalıdır.
Evet. E, hocam bir de sıkça duyduğumuz artık bir terim var. E, tükenmişlik sendromu. Bu da bir depresyon türü müdür hocam? E, yoksa depresyonun böyle süslenmiş bir terimi mi?
Ee, Bu tükenmişlik sendromu uluslararası sınıflamalarda pek yer alan bir bilimsel grup değil.
Hı hı.
Dolayısıyla ne demek istediğini bilmiyoruz insanların.
Hı hı.
Yani yorgunluk, aşırı stres halinde olma falan diye de ele alınabilir. Ama bir şeyi belirtmek istiyorum.
Tabii hocam.
Özellikle halk arasında bir olay yaşandıktan sonra, bir hayat olayı yaşandıktan sonra, örnek olarak söyleyeyim, sevdiğiniz birisinin vefatı arkasından gelen e, üzüntü tablosuna halk ben depresyondayım diyebiliyor. Ya da aile geçimsizliğiyle olan bir tartışma arkasından gelen neşesizliğine ben depresyondayım diyebiliyor. Dolayısıyla e, bu depresyon tanımlamasında şu çok önemlidir. Bizim sözünü ettiğimiz o depresyon türleri hiçbir sosyal olaya bağlı olmadan ortaya çıkan depresyonlardır. Diğerleri depresyonlar değildir. Diğerleri posttravmatik stres bozukluğu, akut stres bozukluğu gibi başka türlü tabirlerle anılır. Onlar birer depresyon değildir aslında.
Hı hı.
Ama depresyona benzer bir ruh haliyle yaşayabilirsiniz.
Evet. E, hocam tabii depresyon e, hastalığına yakalanan e, kişilere sizlerin tavsiyeleri de e, bu noktada önem arz edecektir. E, bu tabii sizin tavsiyelerinizin yanı sıra e, hocam tedavi uygulama süreciyle alakalı da bilgiler verebilirseniz çok mutlu oluruz.
Ee, tabii mutlaka e, özellikle depresyonun tedavisi e, hayli güç, hayli karmaşık, hayli tecrübe gerektiren bir tedavi şeklidir. Öncelikle e, bir tıbbi konu olmasından dolayı e, başka türlü tedavileri hiç önermiyoruz.
Hı hı.
Yani e, insanlarımız çoğunlukla yakınlarına üzülecek bir şey yok. E, mali durumumuz oldukça iyi. Batmıyoruz, etmiyoruz, üzülme, hadi gel ferahla, gel seninle iki gün denize gidelim gibi tekliflerle depresyon tedavi edilemez, geçiştirilemez, yardım edilemez. Kişinin bir kez gülmesi iyi olduğu anlamına gelmez.
Evet.
Bu çok önemli bir olay halk arasında. Ee, tedavilerde öncelikle şu e, eklektik dediğimiz bir tedavi programı son derece önemlidir. Tabii bir psikiyatrist hastasıyla e, hastalık tedavisi ilişkisi içerisinde iken mutlaka insancıl olmalı, mutlaka sevecen olmalı, mutlaka yardımsever olmalı, mutlaka başarılı olma isteği taşımalı. Bu, bununla birlikte ağzından çıkan her sözün ölçülü biçimde çıkmasına dikkat etmeli. Çünkü karşımızdaki hastamız sizi olduğundan başka türlü olarak algılayabilir. Bu tabii klinik tecrübeyle kazanılan şeylerdir. Bundan başka ilaç programları çok önde gelir.
Evet.
İlaç. Biz bunu antidepresifler diye e, farmakolojik olarak isimlendirirken e, halk ve basın genellikle antidepresif lafını e, olumsuz manada ele alıyor. Oysa bakın size bir şey söyleyeyim. E, biyolojik tedavilerin biyolojik tedavilerin keşfi ilk kez bin dokuz yüz ellidir. bin dokuz yüz elli. Şimdi yıl iki bin yirmi iki, yani yetmiş iki yıla dayanır. on iki bin, on üç bin yıllık insanlık tarihinde son yetmiş iki yıl bir toplu iğne başı kadar bile yer etmez. Ama ruh sağlığı yani psikiyatri tarihinde hemen hemen her şeydir. Son yetmiş iki yıl ruh sağlığı hakkında bilgilerimizin ve tedaviler hakkındaki bilgilerimizin son derece geliştiği yıllardır.
Evet.
Bu son derece önemli bir bilgidir. Ayrıca bu ilaçların keşfi tekerleğin bulunması kadar insanlık için önemlidir.
Hı hı.
Tekerleğin bulunması kadar önemlidir.
Evet.
Dolayısıyla biz bugün rahat yaşıyorsak, biz bugün depresyonda olacakken depresyonda olmadan yaşıyorsak, bugün e, ilacımızı alarak işimize gidebiliyorsak, arkada kazanılanları göz ardı etmemek gerekir.
Evet.
Dolayısıyla bu ilaç grubunu halkın, doktorların herhangi bir şekilde, herhangi bir şekilde aşağılamaması gerekir.
Hı hı.
Bunun önemini de anlatmak gerekir diye düşünüyorum.
Evet.
İlaç programı son derece önemlidir. Özellikle antidepresif ilaçların, depresyon giderici ilaçların bağımlılık yapıcı olmadığını, bağımlılık yapmadığını, belirgin bir takım hayati yan tehlikeleri bulunmadığını mutlaka altını söylemek istiyorum.
Hı hı.
Fakat ilaçları alırken birdenbire ilaçları bıraktığınızda ilaçların kimyasal çekilmesi etkisi sebebiyle neticede beyin dokusunu işleyen, bu beyin dokusunu hedefleyen ilaçlar bir e, apse tedavisi gibi ilacı kesince hiçbir şey hissetmediğiniz gibi bir sonuç vermez.
Evet.
Peki nasıl sonuç verir? E, ilaçları birdenbire keserseniz önümüzdeki önündeki yirmi yirmi iki gün içerisinde ilacın kimyasal yokluğu denen bir tablo yaşatır. Bu yokluk tablosu bağımlılık yapma tablosu değildir. Bu yanlış tanınır. İnsanlar bağımlı olmak istemediklerini söylerler.
Evet.
Biz pratik hayatımızda çok ciddi sorunlar yaşıyoruz bu noktada. Aman hocam bağımlılık yapar mı? Bunu soran kim? Bunu soran uyuşturucu madde kullanan kişi.
Hı.
Yani e, uyuşturucu madde bağımlılık yaptığını biliyorsun da bu ilaç diye kullandığımız bu çareyi niye kötülüyorsun? Bu tür çarpıklıkları günlük hayatımızda bütün psikiyatrlar muhtemelen sık sık karşılaşırlar.
Evet. Ee,
İkinci tedavi yöntemlerine gelince e, bazı hallerde, bazı özel şartlarda e, bizim e, elektrokonvülsif terapi diye bildiğimiz e, anestezi altında yapılan, e, kişinin hiçbir şey hissetmediği e, elektriksel uyarıya dayalı ortaya çıkan biyolojik tedavilerdir ki yüzde yüz etkilidirler.
hı hı.
Yüzde yüz etkilidirler. Hiçbir tehlikesi yoktur. Doktor kontrolü altında yapılır. Ameliyathane şartlarında yapılır. Ee, Bundan başka tabii eklektik tedavilerde psikoterapiler de var. Psikoterapiler tek başına çare değildir. Yardımcı terapi olarak destekleme alınabilir, alınabilir. Ama bunu tek çare diye düşünmek yanlıştır. Tek çare diye düşünen vatandaşlar depresyonlarının ne kadar çok uzadığının farkına varmazlar.
Hı hı. Ee, hocam özellikle tabii ilacın ve hastaya yaklaşımın e, öneminin altını çizdiniz. E, tabii çok sevilen ve e, takip edilen e, bir psikiyatrist olarak hocam son sözü sizlere bırakmak istiyorum. E, tavsiyeleriniz, önerileriniz bu konuda e, varsa dinlemek isteriz.
Ee, şimdi e, özellikle ruh sağlığı alanında son derece önemli olan depresyonlar bir insanımızın kaybına kadar götürebilir.
Evet.
Bu hiç de az değildir. Ciddi biçimde götürebilir. Bu bütün dünyada böyledir. Biz çok
Çevresine de zarar verebilir değil mi hocam öyle insanlar?
kendine zarar verebilir daha çok.
Hı.
Ee, çevresine asla zarar vermezler, kendilerine zarar verirler ve bunlar da hayati tehlike ortaya çıkartırlar. Biz o bakımdan e, her depresyonlu vakayı bir yaşam tehlikesiyle karşıya, karşı karşıya kalmasın diye çok titizleniriz. Kendisine göre teknik taraflarımız var bu alanda. E, dolayısıyla kendi aramızda bunları konuşuyoruz ama halka söylerken pek e, onun üstünü e, çok fazla derinlemesine açmak istemiyoruz.
Hı hı.
E, e, depresyon, e, bakın ben size bir şey söyleyeyim.
Tabii hocam.
Psikiyatride teker teker, teker teker hastalıkların oranlarını hesap ederseniz toplumun yüzde yirmi beşi şu anda tedavi gerektirir hastalık halinde.
Çok ciddi bir şey söylediniz hocam.
Evet.
Evet.
Şu an sokağa çıkın, kapı kapı analiz yapın. Toplumun yüzde yirmi beşi tedavi gerektirir hastalık halinde. Yani başına tülbent bağlamış yatan bir kadın depresyondadır.
Peki bunu bir araştırmaya dayanarak mı hocam söylüyorsunuz yoksa bu bir gözlem mi?
Söylüyorum. Bizim zamanında alan çalışmasında yaptığımız araştırmaya dayanarak söylüyorum.
Evet.
Peki yeteri kadar üstüne düşüldüğünü e, düşünüyor musunuz hocam?
Ee, şimdi e, Türkiye'de bakın ben size bir şey söyleyeyim. Ee, Dünya Sağlık Örgütü'nün yayınladığı bir kitapçıktan e, örnek vereyim. E, ruh sağlığı alanında e, Portekiz'de yüz kırk altı hastane. Portekiz gibi bir yirmi milyonluk ülkede kırk, yüz kırk altı psikiyatrik hastane var. İsveç'te yatak sayısı, psikiyatriye ayrılmış yatak sayısı yirmi altı bin. dokuz milyon nüfuslu bir ülkede. Fas'ta dokuz tane hastane var. Mısır'da on iki tane hastane var. Ülkemizdekilerin sayısı zaten belli.
Kaç hocam?
Ama e, son derece düşük. Yani e, bak, e, Sağlık Bakanlığı'na bağlı hastaneler e, beş altı tane son zamanlarda açılanlar da var.
Hı hı.
Bir takım gelişmeler de oldu olmadı değil. E, psikiyatristlerin sayısı artmaya başladı.
Hı.
E, örnek olarak söyleyeyim. E, küçücük İsrail'de dört bin tane psikiyatrist var.
Yani bu e, konuda ülkemizin çok iyi bir karneye sahip olmadığını hocam e, söylüyorsunuz.
Yani
Umarım tabii onlar.
bu konuda birazcık daha yatırım yapmak, biraz ciddiye almak, biraz psikiyatristlerin sesini dinlemek.
Hı. Hı hı.
E, gerçi herkesin sesini dinlerken bir şeyler gürültüye gidebiliyor ama e, dinlemek ve hizmetleri arttırmak çok şart.
Evet.
E, ayrıca psikiyatri kliniklerinin de e, iç donanımları bakımından, e, insan hakları bakımından daha iyi şartlarda olması e, gerekiyor.
Hı hı.
E, biz bunu zamanında şöyle çözmeye kalkmıştık. E, her bir devlet hastanesinde bir psikiyatri ünitesi bulunması gerektiği çalışmalarına başlamıştık.
Hı.
Ve bir sürede yer alındı, devam edildi. Umarım şimdi devam ediliyordur.
Umarım hocam o eksiklikler de giderilir. Sizinle inşallah başka bir yayın yapma imkanımız olursa orada daha olumlu ifadelerinizi duymuş oluruz. Eminim yetkililer de tabii bunlara kulak verecektir. Çok teşekkür ediyorum hocam.
İnşallah.
Şeref verdiniz. Sizleri görmek bizler için çok büyük bir mutluluk.
Ben şeref duydum. Ben mutlu oldum. Çok teşekkür ediyorum. Sağlıklar diliyorum.
Çok sağ olun hocam.